Merhaba arkadaşlar. Sizlere bilgisayarımıza kurduğumuz RemixOs işletim sisteminin hard diskimizden nasıl kaldırılacağını ve Windows bootloader'ının eski haline nasıl getirileceğini anlatacağım. Öncelikle bilgisayarımızı eski haline getirmek için RemixOs işletim sisteminden çıkıp Windows'u normal şekilde açmamız gerekiyor. Açılış ekranından Windows onu seçip işlemimize devam ediyoruz. Bilgisayarımız açıldıktan sonra yapmamız gereken ilk işlem Easy B C D programı ile daha önce yedeğini almış olduğumuz bootloader'ımızı geri yükleyeceğiz. Yedekleme ve onarım menüsünden daha önce yedeğini almış olduğumuz bootloader'ımızı geri yükleyeceğiz. Yedeklemeden kur seçeneği ile bu işlem tamamlanmış olacak. Şu an artık bilgisayarımız açıldığı zaman Remixos'un ismini görmeyeceğiz. İkinci yapmamız gereken işlem, daha önce oluşturmuş olduğumuz RemixOs için disk bölümünü silmektir. Artık bilgisayarımızda RemixOs işletim sistemi bulunmamaktadır. Bilgisayarımızı yeniden başlatıp bunu test edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bootloader'da işletim sistemi seçenekleri çıkmadı. Artık bilgisayarımızı eski haline getirmiş ve eskisi gibi kullanabilecek duruma sokmuş oluyoruz.
Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.